Aydın, Türkiye'nin batısında Ege bölgesinde yer alan bir şehirdir. Tarihi oldukça zengin olan bu bölge çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. İşte Aydın şehri hakkında bazı tarihi bilgiler. Antik dönem. Aydın ve çevresi, antik dönemde Karya ve Lidya gibi önemli uygarlıklara ev sahipliği yapmıştır. Aydın'ın antik dönemdeki önemli şehirlerinden biri Tralleis'tir. Tralleis, Roma İmparatorluğu döneminde büyük bir kent haline gelmiştir. Bizantiyum dönemi. Aydın, Bizans İmparatorluğu'nun kontrolü altında olmuştur. Bu dönemde bölge önemli ticaret yollarının kavşağında bulunması nedeniyle stratejik bir konuma sahipti. Selçuklu ve Osmanlı dönemleri. on birinci yüzyılda Selçuklu Türkleri bölgeyi ele geçirerek Aydın'ı Türk egemenliği altına almışlardır. Daha sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olmuştur. Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet dönemi. Aydın, Türk Kurtuluş Savaşı'nda önemli bir rol oynamıştır. Şehir, bin dokuz yüz yirmi iki yılında Türk ordusu tarafından işgalden kurtarılmış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte modern Türk Devleti'nin bir parçası olmuştur. Ekonomi ve kültür, Aydın, tarım ve tarım ürünleriyle ünlüdür. Zeytin, incir ve pamuk gibi ürünler bölgede yaygın olarak yetiştirilir. Ayrıca Aydın, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle de bilinir. Çeşitli antik kalıntılar, müzeler ve tarihi mekanlar ziyaretçiler için ilgi çekici yerler sunar. Aydın, tarihi geçmişi, doğal güzellikleri ve kültürel zenginlikleriyle önemli bir şehir olarak Türkiye'nin turistik bölgelerinden biridir. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.